Uzman Net'ten hepinize merhaba. Şu anda arkadaşlar WhatsApp, Instagram, Facebook ve Facebook Messenger çökmüş durumda. Eğer sizde de bu uygulamalar çalışmıyorsa lütfen uygulamalarınızın ya da telefonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Herhangi bir ayarı değiştirmeyin. Son yaklaşık yarım saattir gördüğünüz üzere WhatsApp'la ilgili çok fazla şikayet raporlanmış durumda. Yine Instagram'da aynı şekilde çökmüş durumda görüyorsunuz. Instagram'da da akış yenilemedi, yenilenemedi gibi hatalar alıyorsanız bu sorunun sizden olmadığını bilin istedim. Bu bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Sorunu çözmek için yapabileceğiniz fazla bir şey yok. Facebook'ta da benzer bir problem var. Sadece beklemeniz gerekiyor. Biliyorsunuz arkadaşlar bu buradaki uygulamalar WhatsApp, Instagram ve Facebook hepsi aynı altyapıyı kullanıyor. Benzer servisleri kullanıyor. Bu sebepten de zaman zaman sistem çöktüğünde, sunucularda bir sorun olduğunda bütün bu sunucular çalışmaz duruma geliyor. Sizin yapabileceğiniz çok fazla bir şey yok. Sadece bilgilendirmek istedim. Durum düzeldiğinde tekrardan sizleri bilgilendirmek istedim.